Merhabalar Akrep Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin için bir açılım yapacağım. Senin kısmetine neler gelecek şöyle bir bakacağım canım. Bak ne kadar tutmuş canım. Bu aslında tutmak e, yeni bir e, dilek dilemenin neticesinde e, bunun olmak için mücadele ettiği ya da senin mücadele ettiğin bir süreci tanımlar. E, aynı zamanda E, olmak için de e, dileklerinin kabul olması için de belirli bir zamanın artık yakın olduğunu da gösterir canım. Akrep Burcu e, uzak e, bir e, insan var. Bu uzak insan aslında e, ruh hali olarak uzak bir insan olabilir canım ya da uzak mesafede olan bir insan olabilir. Ama e, yani bu temsili olarak çıkar artık her ne durumdaysa e, bu insan çantasını hazırlayıp çantasını koluna takmış, yakın bir zamanda sizin karşınıza geçmek, sizinle konuşmak için hazırlanıyor. Bunun altında da iki tane erkek var. E, bunlar e, tutarak sizin karşınıza getirmiş. Belki akıl alıyor, e, akıl veriyorlar e, ya da bunların desteği neticesinde ailesinden de olabilir. Sizin karşınıza çıkmak için hazırlanıyor. Ee, dediğim gibi ya uzak bir yerden geliyor ya da gönlünüze gelmek için gönlünüzden birbirinizin uzaksa ilişki ya da soğuma gibi bir durum varsa tekrar e, geçmişteki şeyler canlanacak gibi. Sizin de e, gördüğünüz gibi canım kuyruğunuzda bir balık var. Bu balık aslında şanslı bir döneme girdiğiniz, parasal anlamda, maddi anlamda zorlukları e, bitirdiğiniz, diğer taraftan da böyle borç gibi bir sıkıntınız varsa onu da halledeceğiniz şanslı bir dönem ki bu insan bunun farkında, yıldızlarınız parlamış canım. Çevre tarafından fark ediliyorsunuz. Akrep Burcu aslında e, fiziki yönden e, çok e, böyle alımlı çalımlı bir burçtur. E, bu noktada belki kendinizi geliştireceğiniz, belki de e, zaten var olan e, bir güzelliği ortaya çıkaracağınız e, hem tarzınız da olabilir canım bu. Tarzınızı değiştireceksiniz belki ya da fiziksel görüntü anlamında belki bir diyet sürecine gireceksiniz, spor yapıyorsunuz. İşte bunlar meyvelerini vermiş de böyle ortalığa çıkmışsınız, çevredeki insanlar tarafından da fark ediliyorsunuz. Yani daha önce mevcut olduğunuz durumdan farklı bir duruma geçiyorsunuz. Yani daha önceki bir kişi e, değil gibisiniz. Zihnen de kendinizi yenilemiş olabilirsiniz. Zihnen de artık belirli kararlar almış olabilirsiniz. E, bu noktada çevredeki insanlar tarafından böyle hem fark edilme hem de e, sizi arzulama neticesinde biraz daha doruklarda yaşayacağınız bir süreç. Bakın bir bankın üzerinde oturan iki çift var. Bu insan daha öncesinde anlaşamamış olabilir ama sizin artık yöneteceğiniz, çünkü kafanızdan sizin çıkmış canım, sizin artık yöneteceğiniz bir süreç e, işliyor. E, sizin ağzınıza bakılacak yani. Bir atın üzerinde binmiş bir insan e, gelmeye çalışıyor. Elinde böyle asası olan bir insan var. Bu asa canım hayırlı haberdir. Size yeni taze bir haber e, getirecek olabilir. Evli bir akrep burcuysanız akrabaların ya da ailelerin işin içine karışması neticesinde bir bunalık, bunalmışlık yaşıyorsunuz. Bak, bir toparlayamama, tekrar bir araya getirememe, e, evin birliğini, dirliğini tek başınıza üstlenmeye çalışıyorsunuz. Sorumluluk sahibi e, olabilirsiniz. Sadece bu sorumluluğun size verilmesi, bu baskılar altında kalmanız sizi üzmüş, belinizi kırmış. E, bu noktada e, artık kendiniz için bir şeyleri yapmaya, kalkmaya çalışıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey canım. Çevrenizdeki insanlar tarafından hep kıskanılma çıkmış. Aynı zamanda bir bebek haberi de var canım. Yeni bir akrep burcuysanız özellikle o şekilde söyleyeyim. Çünkü asanın altında olduğu için taze, yeni anlamındadır. O yüzden yeni bir akrep evli burçsanız canım, e, bu noktada yeni bir e, çocuk haberi de gelecek gibi. Bir e, karmaşıklığın içerisinde kaybolup gidiyor gibi hissediyorsun ama e, daha sonrasında bunu şöyle bir oturup e, düşüneceksin. Kendini tazeleyeceksin. Gerçekten kendin için bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Bak şurada e, gözyaşları var. Bunlar sevinç gözyaşları. iki üç tane dileğin olabilir. Biri ağır basmış ve hızlı bir şekilde olmak için e, uğraşıyor, uğraşıyorsunuz. Diğer taraftan el öpme çıkmış. Bu hayırlı bir kısmet neticesinde farklı insanlarla tanışıyorsanız, farklı bir insanın, e, özellikle şu an hali hazırdaki bir insan değil de yeni bir insanın sizin e, halinize doğru yönelmesi de söz konusu, daha ciddi, daha saygılı. E, diğer taraftan tercih yapacağınız dönemler başlıyor. Akıl yorgunluğunuzu artık bir kenara bırakıyorsunuz. Önünüze seçenekler geliyor. Daha öncesinde böyle bir seçenekler yokmuş. Yani yeni kapılar, iş kapıları olabilir, ilişki noktasında seçeceğiniz insanlar olabilir. Size danışılacak bir mesleğe giriyor gibisiniz. Yani bir e, Yönetici pozisyonu da olabilir canım bu. Bir iş kurma fikri de olabilir. E, hayırlısıyla o kapı açılıyor gibi. Diğer taraftan sizi çekemeyen insanlar burada da çıkmış canım. E, ve sizi sevmeyen insanlar bunlar. E, neden sevmiyor canım biliyor musun? Belki de bunu kafaya takıyorsun sen. Ben neden sevilmiyorum, neden istenilmiyorum e, diyorsunuz ya. Neden canım? Çünkü seni kullanamadığı için sevmiyor. Kısaca böyle yani, kimsenin sevmesine ihtiyacınız yok. Kimse kimseyi de sevmiyor zaten. Bir pazarlık, bir alışveriş olduğu için, sizi de kullanamadıkları için. Çünkü Akrep Burcu buna müsaade etmez. E, Akrep Burcu'na kindar diyorlar ama kindar değil. Yaptığını deftere kaleme yazmaz, aklına yazar, not eder, hafızası güçlüdür. O yüzden e, herkese hak ettiğini verir bak. Ben e, herkese hak ettiğinizi verin diyorum ya, bir terazi meselesidir bu. E, o bir adım atıyorsa sen de bir adım atacaksın canım. İşte Akrep Burcu bunu çok iyi dengeler. E, o yönden e, kindar değil, aklına yazar. E, hafızası güçlü bir burçtur. O yüzden e, siz e, çevrenizdeki insanlara böyle çok da e, eyvallahınız olmayacak. E, kendi düzeninizde kavrulacaksınız canım. Diğer taraftan e, bir elinize kocaman bir bulut var, gördünüz mü? Bu aslında hayallerinizdir. E, ve e, karanlığın altında kalmaktan sonra böyle elinizle silkelene, silkelemeniz ve kafanızdan bu e, bulutların kalkması, yavaş yavaş dağılması e, sizin de biraz mücadeleci ruhunuzdan kaynaklı olarak e, güzel gelişmelere doğru yöneliyor. İki insanın kavuşması, sarılması var. E, bu insan birbirini çok özlemiş, çok özlemiş. Tabii ki arada bir gurur meselesi olabilir, bir ayrılık olabilir. Ama her iki tarafta birbirine yönünü dönük bakıyor. Bak, ikisinin yüzü de birbirine dönük bakıyor. Bu insanlar ileriki zamanlarda tekrar yüz yüze geleceği tesadüf eseri de olabilir. Halen e, bir hazırlığın yoksa gerçekten bir hazırlık yapma sürecine de girecek gibisin. Bir şeyin telaşı, hazırlığı var. Evinize gelecek gidecekleri var canım. Hayırlı e, haberleriniz olsun. Diğer taraftan arkanızda kocaman bir balık var. Bir sarılma var. Hele ki evliyseniz, bir birlik bozulduysa tekrar e, bu çatıyı kurmak için uğraşacaksınız. E, karşı tarafta uğraşıyor gibi. E, iki insanın yol ayrımının olması bir kişinin eliyle bozulmuş gibi. E, bu insan çok e, arkanızdan çekiştiren bir insan olabilir. Yaşlıca bir insan. E, bundan dolayı e, iki insanın birlikteliği bozulmuş. Bak göstereyim canım. Şu insan Eliyle çekip bozmaya çalışıyor. Bu iki insan da birbirini seviyor, arzuluyor ve sarılıyor. Ee, ama bu insanın yanına kar kalmayacak canım. Kimse kimsenin hakkını yiyemez. İlahi düzen e, halinde e, kesinlikle alacaklarınız varsa arkanıza yaslanın, Allah'a havale edin. Hiç beddua etmenize bile gerek yok canım. Ben Allah'a havale ettim, Allah'tan geldi deyin. E, olacakları seyredin canım. Ve bunu da görecek gibisiniz. İsminin içerisinde de K harfi olan bir insandan haber alıyorsunuz. Bir şey oluşmaya başlamış ama daha yeni başlarındasınız. Bu mücadeleci ruhunuzdan vazgeçmeyin. Akrep Burcu e, aslında e, hem e, fiziksel görüntü açısından hem de zihnen e, bir başka burca benzemez. E, mücadeleci tavrı vardır. E, bunu kendiniz için kullanın canım. Başkası için kullanmayın ya da başkasını elde etmek için kullanmayın. Kendi kariyer, kendi e, hayatınız, kendi düzeniniz için kullanın. Kendi bedeniniz için kullanın canım. Bir sonrakine görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olan herkesten de Allah razı olsun. Hayırlı muratlarını tez vakitte Allah yerine getirsin inşallah.